Bugün sizlere Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk kağıt parasını yani Kayme-i Nakdiye-i tanıtacağım. Şu an ekranda gördüğünüz para 1840 yılında Sultan Abdülmecit döneminde basıldı ve Osmanlı ekonomisinde bir devrim niteliği taşıyordu. Peki Kayme nedir? Aslına bakarsanız Kayme-i Nakdiye-i para yerine geçen değerli kağıt anlamına geliyor. Yani bunu paradan çok bir borçlanma senedi ya ya da bir hazine bonosu olarak görebilirsiniz. İlk dönemlerde kaymeler elle hazırlanıyor ve her birine de resmi mühür basılıyor şu an ekranda gördüğünüz gibi. Ama taklidi kolay olduğu için kağıt paraya olan güven azalmaya başlıyor ve kaymeler 1842 yılından itibaren matbaada basılmaya başlanıyor. Peki neden basılmaya ihtiyaç duydu bu kaymeleri? O dönemde Osmanlı hazinesi zor durumdaydı. Artan savaş masrafları ve ekonomik sıkıntılar nedeniyle altın ve gümüş sikke yerine kağıt para kullanılmasına ihtiyaç duyulmuştu. 1863 yılında ise Osmanlı Devleti kağıt para ihtiyacı imtiyazını 30 yıl süreyle İngiliz ve Fransız ortak sermayesiyle kurulan Osmanlı Bankası'na bırakıyor. Ancak Birinci Dünya Savaşı sırasında hükümetin avans ve banknot basma isteğini Osmanlı Bankası'nın geri çevirmesi üzerine Osmanlı Devleti 1915 yılında itibaren hazinesindeki altın ve Alman hazine bonolarına karşılık göstererek şu an ekranın sağ tarafında gördüğünüz evrakı nakdiye adı altında farklı bir banknot da çıkarıyor. Bu banknotlar Cumhuriyet'in ilk yıllarında para basılamadığı için de 1927 yılının sonuna kadar tedavülde kalıyor. İlk kaymelerin en önemli özelliklerinden biri üzerlerinde Osmanlı arması, padişah tuğrası ve mühürlerinin bulunması. Değerleri de genellikle kuruş üzerinden belirleniyor bu kaymelerin. Bugün ise KM Osmanlı'nın ilk kağıt parası olarak koleksiyoncuların gözdesi durumunda. Çok nadir bulunan orijinal KM'ler müzayedelerde oldukça yüksek fiyatlara alıcı bulabiliyor. İşte Osmanlı'nın Osmanlı, Osmanlı İmparatorluğu'nun kağıt para yolculuğu da böyle başlıyor. Peki siz kendinizi Osmanlı döneminde halktan birinin yerine koyun. Sizce Osmanlı döneminde yaşasaydınız ve madeni para kullanılmaya alışık olmanıza rağmen biri gelip üzerinde mühür bulunan bir kağıdı göstererek bu kağıtla alışveriş yapmak isteseydi tepkiniz ne olurdu? Yorumlara bekliyorum. Diğer tarihi para, hatıra para ve para koleksiyonu ile ilgili videoları kanalımda bulabilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenip paylaşabilirsiniz.